Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ahşap hamur açma masası, 30 lira. Metal ayaklı saksılık, 25 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Porselen 7'li baharat takımı, toplam 40 lira. Beşli kadın gri patik çorap seti, toplam 10 lira. Paşabahçe üçlü borcam set, toplam 75 lira. Akıllı saat, 160 lira fiyatı. Makarna ve erişte makinesi, 120 lira. Emaye dikdörtgen fırın tepsisi, 20 lira. 50'li muffin kağıdı kek kalıbı, toplam 16 lira fiyatı. İçli köfte aparatı, 20 lira. Köşeli ve kapaklı cam kavanoz, tanesi 3,5 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bağcıklı eşofman altı kadın, XL'ye kadar beden bulunmakta, 30 lira. Dekoratif ahşap takı organizeri, 30 lira. Hazneli süpürge, 25 lira. Altılı tatlı bıçak seti, toplam 40 lira. Seramik dörtlü mutfak seti, toplam 32 lira. Altı bölmeli yuvarlak kahvaltılık, 22 lira. Dolu Tiago akülü araba, 899 lira. Elektrikli mini kek pişirici, 2 yıl garantili, 150 lira. Altılı kristal cam kase takımı, toplam 30 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 60 lira. Ahşap ayaklı kesme tahtası, 25 lira. 1000 parça puzzle, 18 lira fiyatı. Çay ve kahve saklama kutusu, 17 lira. Büyük boy kare borcam standı, 13 lira. Hamur şekillendirici, 45 lira fiyatı. Granit sahan, 22 santim boyutunda, 35 lira. Okey takımı, 60 lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü, düzenleyici banyo dolabı, 180 lira fiyatı. Fakir ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 285 lira. 3 katlı köşe banyo rafı, 20 lira. Ahşap masa üstü kalemlik organizer, 15 lira. Çiğ köfte ve hamur yoğurma leğeni, 34 santim boyutunda, 20 lira. Dörtlü pembe puantiyeli çekmece içi set, 25 lira. Ahşap duvara monteli mutfak rafı, 52 lira. Petek şekilli mantı kalıbı, 12 lira.
Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, 2 yıl garantili, 499 lira. Hasırlı plastik komodin, 35 lira fiyatı. Silikon şeffaf hamur yoğurma torbası, 6 lira. Hasır kenarlı kırlent kılıfı, 20 lira. Üçlü çelik saklama kabı, toplam 25 lira. Koltuk tepsisi, 16 lira. Alarmlı çalar saati, 170 lira. 7 parça tencere seti, toplam 285 lira. Pedallı çöp kovası, 22 litre kapasiteli, 33,5 lira. Şarjlı mini masaüstü vantilatör, 15 lira. Bambu havan, tanesi 13 lira. Ahşap ayaklı çok amaçlı dolap, 140 lira. Korkmaz Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 320 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 65 lira. Kitap şeklinde gizli kasa, 40 lira fiyatı. Yer minderi, 42 lira fiyatı. Gri karartma ışık geçirmez fon perde, 59 lira. Elektrikli ayarlanabilir çiftli ocak, 160 lira. 3 parça çocuk çatal kaşık bıçak seti, toplam 20 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Dijital ekranlı ahşap hassas mutfak terazisi, 29,5 lira. Dekoratif 4 gözlü hasır raf, 120 lira. 6 parça meşrubat bardağı, toplam 25 lira. Emsan çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 90 lira. Metal ekmek sepeti, 20 lira. Mutfak yemek masası, 145 lira fiyatı. Visko destekli ortopedik boyun yastığı, 90 lira. Sepetli oyuncak dolabı, 75 lira. Avokado peluş yastık, 23,5 lira. Dönebilen mekanizmalı, portatif çift katlı çerezlik, 25 lira. Desenli porselen çaydanlık, 1 litre kapasiteli, 23 lira. Çöp kovalı tuvalet kağıtlığı, 25 lira. Mavi kuş desenli ikili kupa, toplam 20 lira. 10 parça krema torbası, toplam 15 lira. Elektrikli çaydanlık, 2 yıl garantili, 220 lira. 12 adet büyük boy erzak saklama kabı seti, toplam 39 lira. Üçlü beyaz mermer desenli, zigon sehpa, toplam 99 lira. Sırtlıklı sandalye minderi, 13 lira. Şafır düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 90 lira. Polo Smart Bluetooth kulaklık, 60 lira fiyatı.
Altılı sufle kasesi seti, toplam 20 lira. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 20 lira. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, toplam 40 lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, 24 lira. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, 20 lira. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Hamur dağıtıcı, 22 lira fiyatı. Emsan yağlık ve sirkelik, 15 lira. 12 parça manikür ve pedikür seti, toplam 20 lira. 3 ayaklı abajur, 25 lira. 5 bölmeli pratik içli köfte aparatı, 15 lira. Derin teflon tencere, 28 santim boyutunda, 50 lira. Kanatlı balkon çamaşır askılı, 25 lira. 12'li muffin kalıbı, 20 lira fiyatı. Dörtlü dekoratif şemsiye askı, 11 lira. Hasır sepet, 20 lira. Çok amaçlı düzenleyici organizer, 10 lira. 2 parça baskılı banyo halısı, 15 lira. Fincan ve kupa bardak askılı, 25 lira. İkili baget ekmek kalıbı, toplam 15 lira. Pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 65 lira fiyatı. Merdiven basamak halısı, 22 lira. Dörtlü organizer raf ünitesi, 32 lira. İki katlı makyaj düzenleyici, 20 lira. Aynalı banyo dolabı, 116 lira fiyatı. Ahşap katlanabilir masa, 70 lira. Şişme ortopedik seyahat boyun yastığı, 10 lira. Prizma kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 25 lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, 15 lira fiyatı. Makarna servis tabağı, tanesi 10 lira. Pratik çekçekli cam silme aparatı, 13 lira. Döküm gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 45 lira. Yoğurt yapma makinesi, 2 yıl garantili, 399 lira. Narenciye sıkacağı, tanesi 6 lira. Tezgah üstü katlanabilir bulaşık kurutmalık, 15 lira. Çelik bıçaklı hamur kesme rulosu, 20 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.